İyi dersler.
İyi dersler herkese.
İyi dersler, kolay gelsin.
Üstüne koyayım, işaretleyeyim de kimse dokunmasın.
Hmm.
Selim hocam.
Evet aslanım.
İyi dersler. Hocam.
Buyurun.
Buyurun hocam lütfen.
Korkut hocam iyi dersler. Sağ olun.
Kantinde tost.
Harekete geç. Güzel. Yiğit Efe ile kırlangıçları birbirinden ayırma operasyonu başlasın. Eskiden de böyle tatlıydın Selim. Ay Ece. Ne oluyor?
Hocam e, kusura bakmayın, ben bütün hocalar çıktı diye e, gel dedim, boşları toplayacaktım da.
Tabii canım, siz toplayın Sadi Bey. Ee, ben zaten derse gidiyordum. Telefonumu unutmuşum da. Onun için kolay gelsin.
<laughs> Hocam e, isterseniz içecek bir şeyler getireyim ben size.
Yok Sadi Bey, kolay gelsin size. İyi çalışmalar.
Sağ olun, iyi günler. Ya ne oluyor böyle ya, bu hocayı görünce benim bir, <laughs> bir gülme geliyor bir.